Dünyanın neresinde olursa olsun rejim değişikliği bir siyasi hesaplaşmayı da yanında getirir. Geçmişin mutlak doğru olan kuralları, yasaları ve eylemleri suç olarak kabul edilir ve bu süreçte tanımlanan suçları işleyen suçlular acımasızca yargılanır. Roman Polanski'nin Ölüm ve Bakiresi bu hesaplaşmayı siyasi bir mecraya çekmeden toplumdan izole olmuş bir mekanda zaman ve isim vermeden diktatörlük rejiminin bireyler üzerinde bıraktığı yıkıntı ve kişisel hesaplaşmayı irdeliyor. Yeni Sinema koleksiyonda Roman Polanski'nin Ölüm ve Bakire filmi incelemesi yerini alıyor. Abonelik, beğeni ve yorumlarınızla katkıda bulunmayı unutmayın. İyi seyirler. Polanski'nin filmi Bir Yaylı Çalgılar Dörtlüsü'nün Franz Schubert'in filme adını veren parçasını çalmasıyla açılırken izleyiciler arasında bir kadın görürüz ve kadının bu şarkıyı dinlerken gerilmiş yüz ifadesine yansıyan gözlerini. Parçanın bitmesiyle yanındaki adamın elini sıkar ve dalgaların dövdüğü ismi verilmeyen bir Latin Amerika ülkesinde çevresinde sadece deniz feneri bulunan bir yarımadada buluruz kendimizi. Askeri diktatörlük yeni sonlanmıştır. Konserde gördüğümüz kadın, hayaletlerin yaşadığı çevrede kimsenin olmadığı evde akşam yemeği hazırlıkları yaparken bir yandan da radyoya kulak kesilmektedir. Evde kopacak fırtınadan önce dışarıda şiddetli bir fırtına kopmakta ve kadının gözleri sürekli yoldadır. Yolda bir arabanın farları görününce bekleyiş gerginliği had safhaya ulaşır. Elektriği kesilmiş evindeki yanan mumları söndürür ve zuladaki silahını çıkarıp mermiyi silahın ağzına vererek tetikte bekler. Arabadan inen adam kocasıdır ve diğeri de lastiği patladığı için ona yardım eden yolda karşılaştığı bir adamdır. Ayaküstü sohbetin ardından yardım eden doktor oradan ayrılır. Kadın bir şeyler anımsasa da söylemez. Adam kısa süre sonra tekrar geri döndüğünde yedek lastiği getirmiştir. Kocası onu eve davet ederken kadın da evden gizlice dışarı çıkıp adamın arabasına binerek hızla uzaklaşır. Bir kaset bulur arabada ve daha sonrasında arabayı uçurumdan aşağı atarak tekrar eve dönüp kocasına yardım eden adamı rehin alır. Ariel Dorfman'ın aynı adlı oyunundan uyarlanan filmin yönetmeni Polanski, bu dönüş ve rehin almayla birlikte bu ücra evde yalnızca doktoru değil, yalnızca kadın kocasını değil, seyirciyi de boğucu bir atmosferle rehin almıştır. Ve bir kadın tarafından sıkıştırılan iki adamın tutsaklığı ile kadının geçmişindeki onarılamaz anılarıyla ilkinmemizi sağlar. Rehin aldığı Doktor Miranda'dan başlarsak, o iyiliğinin karşılığında fiziksel şiddete maruz kalması bizi ondan yana olmaya davet eder. Çünkü kadının bize sunduğu veriler yeterince somut ve inandırıcı değildir. Kendisine tecavüz eden, işkence eden adamı görmediği halde bunu yapanın doktor olduğunu ısrarla söylemekten çekinmez. Sesi ve kokusundan tanımıştır.
Ayrıca arabasında onlarca kasetin arasında bulduğu ve işkence sırasında dinlettiği kasetten tanıdığını söyler. Bir kadının hissiyatının bir erkeğe göre daha fazla olduğunu kabul etsek de suçlananın doğru olduğunun kanıtı hislerinin güçlü olmasından dolayı diyerek kabul edilebilir mi? Edemeyiz. Doktorun şüpheye yer vermeyen davranışları da ikna edicidir. Bu doğrultuda yönetmen Polanski kadının söylemleri dışında kendisi anılarla bu suçun doktorun işlediğine dair imaları görsel ya da işitsel flashbacklerle sunmaz. Sonuna kadar süren bu dikenüstü durum bizi Paulina'nın uğradığı şiddet ne kadar haksız ve iğrenç olduğunu düşündürdüğü gibi doktora da aynı olmasa da benzer bir biçimde şiddeti dayatması bizi kurbanın da acımasız bir cellat olabileceği, intikam duygularının akılcılığı yok ettiğini düşündürür. Bunun en bariz örneğini kıssasa kıssas diye düşünen Paulina'nın tecavüze uğramasının karşılığında aynı şeyleri hissettirebileceği doktora tecavüz eylemi düşüncesidir. Kendisi bu cezalandırma eylemini gerçekleştiremeyeceği için kocasının bu işi gerçekleştirmesi düşündüğünü söylemekten çekinmez. Adalet terazisinin diğer kefesinde Paulina'nın kocası Gerardo ihtiyatlı tavırlarını ve taraf olma hakkını başlangıçta doktordan yana kullanır. O karısının psikolojik tahribatını bilmekte ve geçmişle arasında kurduğu yoğun intikam ve cezalandırma coşkusundan dolayı yanlış kararlar verdiğini düşünmektedir. Hukukçu kimliği önceden kesilmiş cezanın altında silah zoruyla ezilmektedir. Ve bu durum karşısında belki onu ilk defa zorlayan baskı altında kaldığı bir muhakeme sürecinin basit bir edilgeni haline getirir. Gerçeği bilmek ya da cezayı kesmek umrunda değil gibi görünür. Karısının bu çılgınlığını sona erdirmek, telafisi olmayan sonuçların ortaya çıkmasını önlemek niyetindedir her hareketiyle. Zaman zaman karısının etkisi altında kalıp yaşadığı gelgitleri sonlandırmayı filmin sonunda görsek de o da muallaklaşır. Gene gidip gelen bir ruh haline bürünür. Ve böylece Polanski bize bir diktatörlük rejiminin sona erdikten sonra kurulacak yeni düzen içinde bireylerin sağlıklı konumlanamayacağını gösterir. Weaver'ın canlandırdığı Paulina Escobar 15 yıl önce siyasi bir mahkum olmuştur. O da Polanski'nin iyiliklerinden ödün vererek yavaş yavaş kötüleşmeye başlayan karakterlerinden biridir. Örneğin 1969 yapımı Rosemary'nin Bebeği'nde başrol oyuncusu Mia Farrow'un tuhaf bir şekilde kötüleşmesine tanık olduğumuz gibi. Aslen Polonyalı olan yönetmenin 1976 yapımı Kiracısı'nda ise ana karakterin görünürdeki iyiliğinden giderek daha fazla şüphe duyduğumuz gibi. Death and the Maiden'da Sigourney Weaver'ın sıradan bir ev kadını olmadığı kısa sürede anlaşılır. Kadının hastalıklı bir geçmişi var ve çok geçmeden hayatının en büyük travmasıyla yüzleşiyor. Onu bu şiddete iten şey, tahayyül edilen doğru hayatın gerçekleşmesi yönünde adımlar atarken insanlık dışı muameleye maruz kalmasıdır. Ve bu suçların cezasının reforme edilmiş yeni düzen içerisinde vicdanı hafifletme üzerine göstermelik bir cezaya dönüşme süreci düşüncesidir. Dolayısıyla onun için adalet, suçun itiraf edilmesi ve ölüm cezasıdır. Zorla.
Ölüm ve Bakire tüm bu süreçleri ne kadar hikayesi boğucu olursa olsun atmosferik açıdan abartılı süreçler içerisine girmiyor. Bir safsataya dönüşmüyor. Ses, ışık, kamera, mekan kullanımı yapaylıktan uzak, doğal ve minimize edilmiş bir ustalık eseri. Polanski, üç kişinin arasında geçen gerilim dozu yüksek bir geceyi, itirafı, geçmişi, travmayı, şiddeti, adalet duygusu ve gerçeği masaya yatırıyor. Ölüm ve Bakire'yi özetleyen dizeler Can Yücel'in olmalı. Dünya tuhaf bir yer. Biri acı çeker, diğeri o acının fotoğrafını çeker. Ve milyarlarca insan o acıyı sadece izler.